Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere GTA'da tofaş modifiyesi yapmayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda benim yaptığım arabayı görüyorsunuz. Önce bakalım. Evet, pusuk yani air taktırdık. Yani ışıkları falan gece yanıyor. Evet, şu anda başka bir araba görürsek onu modifiye edeceğiz. Yoksa da bunu tekrardan modifiye edeceğiz. Önce modifiye merkezimizi nasıl açıldığı, görevleri tamamlayarak modifiye merkezini açıyorsunuz. Ben görevleri tamamladım şu anda ve modifiye merkezi açıldı. Şu anda tabi arabamız güzel, nitro da var. Nitro'yu açtık. 10 çarpı nitrosu var. Görüyorsunuz şu anda nasıl gittiğini. Aslında güzel oyun yani, ben böyle oyunları oynamaya devam ediyorum yani. Gerçek hayatta kırmızıda geçmeyin arkadaşlar. Bu sadece bir oyun. Yani evet arkadaşlar, şu an geldik. Evet, bura modifiye merkezimiz. Yani şu an sizlere açılmaz, oyuna yeni başladığınızda görevleri tamamlamanız gerek. Buradan arabanın rengini ayarlıyorsunuz. Ben tekrardan modifiye edeceğim sizin için.
Egzozu büyüttüm arkadaşlar. Nitro 10 çarpı nitro var şu anda arabada ve öyle takılı kalsın. Mesela çatı aynı. Spoiler'ı değiştirebiliriz mesela. Tekeri değiştirebiliriz. Evet, bunu yapalım. Arabada ses sistemi de taktık. Ve son olarak hidrolikler, o da takıldı. Yani arabanızı böyle modifiye edebilirsiniz. Sadece tofaş amaçlı değil. Yani bütün yerleri kalkıyor, görüyorsunuz. Önü, arkası. Yani güzel bir şey aslında, yani gerçek hayatta da benim yapmak istediğim. Evet. Geceye az kaldı, ışıklar. Nitro sayesinde yani kimse yetişemiyor. Evet, biraz gezelim. Sonra videoyu bitireceğim. Nitro bittikten sonra bir süre bekliyorsunuz. Yani şu duman bitene kadar bekliyorsunuz. Ondan sonra nitro açılıyor. Yani şu an hemen bak basıyorum, şu anda açılmıyor yani. Belli bir süresi var yani, hemen zorlamayın. Usta şoförleri etiketleyin arkadaşlar, yani benim gibi. Dip basık sevenler için çok güzel bir şey. Yine Tofaş'ın yamasını bulursam yani onu da yapabilirim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.